Evet arkadaşlar, burası da Zonguldak Emekliler Park. Geldim, ben de emekliyim işte böyle. Geldim buraya. Şöyle bir oturacağım burada. Bakalım tanıdık illaki bir emeklilerden birisi çıkar. Çünkü neden? Ben de emekli İbrahim. Bakalım arkadaşlardan kimleri göreceğiz burada. Görüyorsunuz. Bir Atatürk heykelimiz burada da var. Görüyorsunuz. Evet. <clears throat> Güzel ya. Güzel. Burası da eski belediye. Zonguldak. Biz buradan, bu belediyeden emekli oldum ben. Oturuyor işte arkadaşlar. Ne kadar güzel. Ah emekliler. Herkese hayırlı günler, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum.